Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Bilindiği gibi Yemen'de Suudi Arabistan liderliğindeki koalisyon İran destekli Husilere karşı başarısız oluyor. Burada çoğu medya kuruluşuna göre Yemen'de Husilere karşı Suudi Arabistan'ın Türkiye'den yardım istediğine yönelik haberler paylaşılmış. Gerek İran, gerek Katar, gerek Alman, gerekse de Suudi Arabistan basınından çok sayıda haberimiz var. Öncelikle Katar merkezli El Cezire'nin Arapça servisinin kıdemli programcısı Faysal Kasım tarafından geçtiğimiz gün yapılan paylaşımda Türkiye'nin Yemen'deki sürece dahil olma yönünde hareket ettiği ifade ediliyor. Kendisi Twitter hesabı üzerinden yaptığı söz konusu paylaşımda Türkiye Yemen konusunda hareket etmeye başladı. Sahada dengelerin değişmesini bekliyorum ifadesini kullandı. Faysal başka bir kullanıcının mesajına gelen umarım gerçektir mesajının altına ise teyitli ifadesini kullandı. Dediğimiz gibi kendisi Katar merkezli El Cezire Arapça servisinin kıdemli programcısı. Bir diğer taraftan geçtiğimiz günlerde Husilerin Suudi Arabistan topraklarına yönelik gerçekleştirdiği balistik füze ve insansız hava aracı saldırıları karşısında Türkiye Dışişleri Bakanlığımız tarafından bir açıklama yapılmıştı. Açıklamada son dönemde Suudi Arabistan topraklarını hedef alan saldırıları endişeyle karşılıyoruz. Bu saldırıların derhal durdurulması çağrısında bulunuyoruz. Bu vesileyle kardeş Suudi Arabistan'a ve Suudi halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz şeklinde bir açıklama yapıldı. Son zamanlarda dünya medyasının en çok konuştuğu konu Yemen'de zor anlar yaşayan Suudi Arabistan'ın Türkiye'den yardım isteyeceği yönündeki haberler. Çok farklı basın kuruluşlarında dediğimiz gibi haberler var. Dilerseniz bazılarına bakalım. Daha sonrasında ise Yemen'de İran destekli teröristlerin tanıttığı silahlardan bahsedeceğiz. Öncelikle İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Fars News'te paylaşılan haberde Suudi Arabistan Türkiye'yi Yemen'deki savaşa çekmeye çalışıyor başlığı kullanılmış. Yine bir diğer haberde Suudi koalisyon güçlerinin resmi sözcüsü olan Türki El Maliki Salı günü Mağrib kentine ziyaret gerçekleştirdi. Burada Vali Sultan El Arada ile Mağrib Barajı'nda bir poz vermişti. Sözcü Maliki'nin ziyaret sebebinin ortaya çıktığı belirtiliyor. Maliki, Vali Sultan El Arada ile Türkiye'nin Yemen'deki savaşa katılımı meselesini görüştü. Ayrıca Vali El Arada'yı Suudi güçlerinin şehirden çekilmesine ilişkin son basın açıklamasından dolayı da azarlamış şeklinde bir haber görmekteyiz. Yine Suriye İdlib'de muhalif gruplara yakınlığıyla bilinen Suudi Arabistan asıllı vaiz Abdullah Moesini, Husilerin saldırı başlattığı Yemen'in Mağrib kentini korumaları için Türkiye ve Suudi Arabistan'a ittifak çağrısında bulundu. Paylaşımını görmektesiniz. Yine Suudi Arabistan ile ilgili önemli paylaşımlarıyla bilinen muhalif bir hesap Bin Selman Yemen'de Türkiye'den yardım talep etmek zorunda kaldı. Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'ni öfkelendirecek şartlar ile Bu yardım talebini kabul etti ifadesini kullanmış. Bununla ilgili Alman basınında Yemen'de Suud ve Türk yakınlaşması, bu yakınlaşma Birleşik Arap Emirlikleri'nin zararına mı olacak? Hadi hükümetinin eski Ulaştırma Bakanı Salih El-Cabbani, Yemen'de Türkiye ve Suudi Arabistan arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgedeki ihtiraslarına son verecek bir anlaşma yakın açıklaması yapılmıştı. Açıklamalardaki değişiklik Türkiye ve Suudi Arabistan arasında geçen senenin sonunda alınan ilişkileri düzeltme kararı ile alakalı gibi görünüyor. Suudi muhaliflere göre Türkiye, Suudi Arabistan'ın Yemen'de destek talebini kabul etti. İdeolojik olarak Türkiye'ye yakın olan Islah Partisi, Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki Yemen'deki bağlantıyı sağlayacak. Bunlar şimdilik her ne kadar iddia olsa da Türkiye'nin Libya ve Karabağ müdahalesine bakacak olursak söz konusu olabilir ifadesi kullanılmış. Yine geçen senenin sonunda Yemenli kaynaklar Türkiye ve Suudi Arabistan arasında Yemen'de yakınlaşmadan bahsediyor. Hadi hükümetinin eski Ulaştırma Bakanı olan ve Türkiye yakınlığıyla bilinen Salih El-Cabbani, Yemen'de Türkiye ve Suudi Arabistan arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgedeki itirazlarına son verilecek bir anlaşmadan bahsediyor. Burada da benzer cümleler kullanılmış. Yine İran Haber Ajansı Mehr, Suudi Arabistan, Yemen Savaşı'nda ve Mağrip cephesinde Türkiye'den askeri destek talebinde bulundu. Ankara kuvvetle muhtemel Mağrip cephesindeki savaşa katılmayı coşkuyla kabul etti ve Suudların talebi sonrası hızlı bir şekilde harekete geçti ifadesi kullanılmış. Ardından Türkiye ve Suudi Arabistan arasında Yemen'de askeri işbirliğinin başladığına dair bilgiler artıyor cümlesi. Son olarak ise Türkiye karayel insansız hava araçlarını gönderdi ve birçok kaynağa göre Amerika Birleşik Devletleri'nin kesilen desteğini telafi etmek için Bayraktar insansız hava araçlarını sevk etmeye başladı. Bilindiği gibi Amerika Husileri terör listesinden çıkardığını duyurmuştu. Neden bunu duyurdu? Çünkü orada insani yardımın kötüleşmesinden dolayı bunu duyurduğunu söyledi. Fakat tabii ki de yalan. Amerika'nın amacı her iki grubu da destekleyerek sonsuza kadar olayların sürmesi. Dilerseniz burada İran destekli terörist Husilerin savunma gücünü sergileyen bir video paylaştıkları ile ilgili bir haberi de aktaralım. Kendileri Telegram hesabı üzerinden bir video paylaştılar. Burada Zülfikar füzesi İran yapımı Kuan füzesinden esinlenmiştir. Husilerin kullandığı füzelerden sadece bir tanesi. Yine burada Samad üç kamikaze drone'u görmektesiniz. Yine İran dronlarından ilham almış. Lakin burada menzil mesafesini arttırmak için önemli değişiklikler yapıldığı belirtiliyor. Yine Husilere ait kamikaze drone'un farklı yerlerde farklı amaçlara yönelik kullanıldıktan sonra çekilen görüntüsünü görmektesiniz.
Birinci ve ikinci fotoğraflar Yemen'de çekilen görüntüler. Üçüncüsü ise İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun gerçekleştirdiği son tatbikattan fotoğraflar. Son fotoğraf ise Suudi Arabistan'a yapılan saldırı sonrası Suudi Arabistan'da basın kuruluşlarına sergilenen fotoğraf. Bir diğer fotoğraf grubunda Husilere ait Kasım ve Saer füzelerini görmektesiniz. Yine ilk kez Kasım iki bin yirmide Aramco saldırısında kullanılan Quds iki füzesi görüntülendi. Bu füzenin de İran'dan ilham alındığı biliniyor. Lakin İran'da bulunan füzelerin isimlerinin hala açıklanmadığını da belirtelim. Yine yeni model insansız hava aracı Samat dördü görmektesiniz. Yine Yemen'de deniz mayınları ve R P G kullanılıyor. Bilindiği gibi bu deniz mayınlarına geçen aylarda bir Yunanistan gemisi ki Kızıldeniz'i ziyaret ettiği sırada ve bir Suudi Arabistan gemisi bu mayınlarla temas etmişti. Yine İran Devrim Muhafızları Ordusu dediğimiz gibi Yemen'deki bir haber sitesini kaynak göstererek Türkiye'nin buraya katılacağını belirtiyor. Fakat şunu söyleyelim, ülkemizden ne böyle bir resmi açıklama ne de böyle bir haber var. Sadece Dışişleri Bakanlığı'ndan saldırıya yapılan bir kınama olduğunu söyleyelim. Sadece Katar, İran, Suudi Arabistan ve Alman basınında bu tarz haberler var. Tabii ki de Yemen ordusu her yerden geri çekildi diye bir şey yok. Örneğin Yemen ordusu Taiz'in batısındaki El Kada cephesinde kontrolü sağlamış bulunuyor. Yemen ordusunun İran'ın desteklediği Husilerin geri çekilmesi üzerine Taiz'in batısındaki El Keda cephesinde kontrolü sağladığı bildiriliyor. Burada tabii ki de önemli olan Suudi Arabistan'daki kutsal mekanların korunması, dolayısıyla bu açıdan bir destek sağlanması olumlu bir gelişme. Yine İran'ın bölgeyi karıştırdığını söyleyebiliriz ki burada tabii sadece İran'dan değil, Birleşik Arap Emirlikleri de bilindiği gibi bölgeyi karıştıran ülkelerden bir tanesi. Yemen son durum haritasını görmektesiniz. Daha önce bununla ilgili detaylı bir haber yapmıştık. Dolayısıyla tekrar etmiyoruz. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.